Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir önceki vlogu kapattım. Normalde yarın açacaktım videoyu ama annemin böyle ekmek yoğurduğunu görünce bugünden vlogu başlatmak istedim. Annem böyle akşamdan ekmeği yoğuruyor. <coughs>
Yarın sabah için.
Yarın sabah da bu mayalanmış oluyor.
Kahvaltıya hazır olsun diye.
Buraya geldiğinizden beri hiç ekmek aldınız mı anne?
Anladık kızım.
Anne bir şey de yapalım.
Ha, olur, ne istiyorsanız onu yaparız kızım.
Hı hı. Birazcık kızartırız deyin aynı zamanda.
Hiç ekmek almadık. Hep böyle yoğurdum. Hatta Mert çekmişti.
Hı hı. Gördüm, izledim.
Ondan sonra böyle hazır ekmek yedik. Yani ev ekmeği yedik.
Ne güzel, en doğalından.
Yoğuruyorum böyle. Mesela fazla yoğuruyorum. Bir tepsi pişirdiğim zaman gerisini dondurucuya, yani buzdolabına koyuyorum aşağıya.
Öyle oluyor mu?
Evet. Ertesi gün pişiriyorum. İstediğim zaman pişirebiliyorum o zaman.
Tekin ne yaptın?
Ne?
Ekmek hamuru vardı ya.
Onu tepsiye koydum. Yarın sabah pişireceğim.
Hı, o az gelir diye. Annem aslında vardı hamur ama o az gelir diye böyle ek yapmak istedi. Bu arada yarın büyük ihtimalle yufka yapacağız.
Yufka yapacağım.
Evet.
Allah nasip ederse.
Aynen. Bir de böyle şey yaparız hani. Yapıyoruz ya, tereyağı falan sürüyoruz.
O
Ne onun adı? Ne denir? Gözleme gibi.
gözleme gibi işte.
O çok güzel oluyor. Bu şekilde annem şimdi yoğurdu. Böyle ele yapışır bir şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu böylece bırakacak. Tabii toparlayacak önce. Ondan sonra yarına kadar zaten mayalanmış olacak. Böyle. Ellerine sağlık anneciğim şimdiden.
Sağ ol kızım.
Hepinize ertesi günden günaydın arkadaşlar. Hava gerçekten mükemmel yani. Bir görseniz çok güzel. Annem de burada patatesleri soyuyor. Kahvaltı hazırlığına başladı. Bu arada günaydın babaanne.
Günaydın.
Dışarı çıkma yasağındaki ilk günün nasıl geçiyor? <laughs>
Daha dur gibi kapılar değil daha.
Kapılara da çıkmayacağım.
Hadi sus kapıları.
Evet.
Sersin sana.
Babaanne. <laughs> Sersemsin herhalde. Ekmeğimizi gösterelim anne.
Ay maşallah.
Ekmek bu Rıdvan'ın hamuru.
Evet.
Ekmeğimiz böyle kabardı. Çok güzel oldu. Pişmek üzere. Annem haşlanmadan pişmesini yapmaya çalışıyor. Burada da tabii ki de odunlarımız var. O zaman bize şimdi kolay gelsin. Sonra da afiyet olsun diyeceğiz.
Söndüreyim mi?
Biz yine kahvaltıdan sonra bulaşıkları yıkadık böyle annemle birlikte. Burada da kıyma çıkardık. Bu kıymaları annem köfte yapacak. Öylece dolaba atacağız. Yani de büyük ihtimalle bunlarla bir şeyler yapacağız. Yemek yapacağız. Burada da annem yoğurdu mayaladı. Böyle üzerini kapattı. Çünkü sıcakta durması gerekiyor malum. Burada da akşam yemek için böyle fasulyeyi annem haşlamaya bıraktı. Bu şekilde. Bu arada Seda da içerilerini süpürüyor. Babamlar da dışarıda evin etrafını yapmaya çalışıyorlar. Şimdi onları da göstereceğim size. Kolay gelsin. <laughs> Burada Mert babam, Bahadır böyle buradaki kumu arkaya taşıyorlar. Kumun içerisinden de şöyle taşlar çıkıyor.
Hey yavrum hey, ben çektim onları.
Çekti mi onları? İzlemedim ama ben.
Ha?
İzlemedim ben.
Demedim yazıklar olsun. Ben de senin videolarını izledim.
<laughs>
Şey nişanını görüntülü ara bir.
Tamam.
Şimdi hadi.
Arkadaşlar evimizde burada çamaşır makinemiz yok. Şöyle birkaç parça çamaşır vardı. Annem de onları böyle elinde yıkadı. Şimdi biz de çamaşırlığımız da yok <laughs> doğal olarak. Şimdi bir ip var annemin elinde. Onu asacağız ama nereye asacağımızı daha henüz karar veremedik. Ya da anne şu iki ağacın arasına asalım.
Hangi içeride?
Şunların işte.
Yetmez.
Yeter. Bak bir böyle anne, bir de şöyle iki tane tel olacak işte. Babam da içeriden müdahale etmesi. <laughs> Herkes kafayı yedi. Anne nereye asacağız?
Şuradan şuraya.
Ha, buradan buraya asacakmışız arkadaşlar. Asalım o zaman.
Ya sabır ya selamet.
Herkes.
Herkes o kadar çok biliyormuş ki.
Değil mi anne? Kuş seslerini duyuyor musunuz? Ah, çok güzel. Anne bu ağaçlar incir ağacı mı?
Hayır.
Ne?
Ha, bu incir, o ceviz.
Anne çok yüksek oldu.
Yüksek olacak ki çamaşır yere değmeyecek.
O kadar uzun çamaşır. Ama bol oldu.
Ha?
Bol oldu. Az sıkıştır. Heh, tamam anne.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Güzel soru. Şu an bağlama stili düşünüyoruz. Düşmez değil mi anne? Peki mandalımız var mı? Mandalımız var mı?
Mandalımız yok.
Nasıl asacaksın?
Eskiden mandal mı vardı bizim?
Ya düşerse?
Düşsün çimen ya. Yerlere bak çimen.
Ha, bir şey olmaz diyorsun.
Çimene düşecek.
Peki neyle yıkıyorsun çamaşırları?
Sabun.
Eskiden külle yıkarlarmış anne, değil mi?
Evet.
Bembeyaz yaparmış beyazları. Öyle söylüyorlar. Şimdi çamaşırları asalım. Astıktan sonra tekrar gösteririm.
Şöyle açacağız.
İyice.
Çok alçak oldu.
<laughs> Çok alçak oldu. Sen onu sıkıştırdıktan sonra bir daha niye böyle elinle şey yaptın ki, ben onu anlamadım zaten.
Şimdi bir daha yapacağım.
Hayatta kötü şeyler oluyor ama biliyorsunuz ki bahar geldi ve her yer çiçek açtım. Bu çiçekleri görünce resmen böyle ümidim <laughs> tekrardan yerine geliyor yani, öyle söyleyeyim. Bakalım güzel şeyler oluyor yani arkadaşlar, böyle her yerde çiçekler açtı. Bu papatya değil ama böyle papatyaya benziyor sanki. Bir de bizim şuralarda, şu gördüğünüz yerlerde yazın full böyle papatya oluyor. Buralar böyle papatya bahçesi oluyor. Hatta benim burada bir fotoğrafım bile var. Geçen sene çekmiştim. Böyle tarlamız da bu şekilde görünüyor. Kurumuş mu ne bu ya?
Böyle bir şeyler çıkarmış işte, bilmiyorum.
İlk defa fındık ağacının böyle bir şey çıkardığını gördüm ben. Babaanne! Babaanne! Bu fındık ağacı ne çıkarmış?
İyi yeter bu kadar.
Çiçek açmış ama ben hiç bilmiyordum fındık ağacının böyle çiçek açtığını. Bunlar da fındık ağaçlarımız. Babaanne, bu fındık ağaçları böyle çiçek açar mıydı hep?
Yok bunlar onlar şey kurutuyor.
Ha?
Fındığı kurutuyormuş bunlar.
Ne?
Fındığı kurutuyormuş.
Ne ki bunlar?
Uç kurusu diyorlar bunlar.
Üç kurusu diyorlar.
Uç kurusu uç. Tamam.
Hepsinde çıkmış mı?
Kalkanla topladık anasını.
Ha. Normalde çıkmıyor ama değil mi? Ben ilk defa gördüm çünkü.
İşte bunu yapılıyor böyle olmamış.
Bu sene o zaman fındık yok babaanne çok.
Allah bilir onu.
Ama bu sene zaten ne olacağımız belli değil.
Ya evet.
Bakalım belki de fındık toplayamayacağız babaanne.
Allah korusun. İnşallah.
İnşallah. Pembe tesbihin de yakıyor. Hani pembe başörtün ve pembe eteğinle birlikte tam bir kombinasyonsun. Hiç beni şu anda duymuyor arkadaşlar. Hiç. Neyi?
Bunlar turupmuş. Yabani turup ya.
Hı?
Yeniliyormuş.
Bakayım, göster bana.
Aha. Aha.
Allah Allah.
Babaanne, dedem sana diyordu ya. Babaanne sana dedem ne diyordu?
Bir şey olursa götürmem seni diyordu.
Hayır.
Ya.
Seni tarlaya atacağım, istediğin kadar ot ye diyordu. Hatırlıyor musun?
<laughs> O lahana için diyordu da.
Babaannem böyle otları yemeyi çok severdi. Dedem de <laughs> kızıyordu ona, bilip bilmediği her şeyi yiyor diye. Seni tarlaya bırakacağım, istediğin otları ye diyordu. Ama bir şey olursa da seni hastaneye götürmeyeceğim diyordu. Rahmetli dedem. Allah rahmet eylesin. Evet, annemin <laughs> demokraside son çare.
İp sana bu kadar mı çıktı senin?
İp yine sarktı. Böyle bir odunla onu böyle tutturdu annem.
Sende de var ip, evde de var.
Çamaşırları da bu şekilde astı. Arkada da Mert'le Bahadır çalışmaya devam ediyorlar. Burada da şeftali ağacımız var. Çiçek açmış. Çok güzel. Hatta sabah bunu Instagram'a çekip koymuştum. Harika görünüyor. Bakar mısınız? Annem arkada çamaşırlarla uğraşıyor hala. Böyle çiçek açmış. Pembiş pembiş çiçekler. İnşallah yazın olunca buradan şeftalilerimizi yiyeceğiz.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi?
<laughs> Görüşürüz.
Ama bu çocuk köylü çocuğu. Bunlar da köylü kazması.
Hadi bugün bitirin inşallah. Size güveniyorum. Bitmek bilmeyen bir kabak sevdası ama neden odaklamıyor? Bitmek bilmeyen bir kabak sevdası. Burada babaannem soymuş bunları. Seda da burada dizi izliyor. Bu akşam kabak tatlısı yapacaklar yine. Rahat istedim.
İki tane yersin, bir şey olmaz.
Ben sevmiyorum babaannem.
Ha.
Burada da babaannem tarladan soğana benziyor ama sarımsak, bu taze sarımsak. Taze sarımsak doğramış, çok toplamış. Çok güzel oluyor, mis gibi kokuyor <laughs> falan dedi. O babaannem biraz önce dediğim gibi böyle bu tarz böyle otları, yeşillikleri yemeyi çok sever. Bunu da o yüzden böyle toplamış. Bunu da akşam büyük ihtimalle babaannem yiyecek. Kendisi mi ekti yoksa kendiliğinden mi çıktı bilmiyorum ama galiba kendiliğinden çıkmış bu. Babaanne, bunu sen mi ekmiştin, kendiliğinden mi çıkmış? Kendi çıkmış.
Bir şey olmadı, korkma.
Yok, ben yemeyeceğim. Ben sevmiyorum zaten. Böyle bunları da yıkamış. Akşam artık yemekte isteyenler yer. Arkadaşlar şimdi normalde ben değil galiba Seda çekmişti bu evin turunu ama dün videoyu yayınladığım zaman yeni gelen arkadaşlar sanırım işte tekrardan evi şöyle bir gösterir misin demişlerdi. Kısaca şöyle göstermek istiyorum. Burası böyle giriş kapısı. Biz burayı sonradan yaptırdık. Burada böyle bir masa ve sandalyeler var. Şöyle döndüğümüz zaman da burada da böyle oturma alanı var. Normalde işte burası yoktu. Burası bizim prefabrik evimiz. Burayı sonradan babam böyle yaptırdı. Şurada da böyle bir masa var. Bunu da yine burada birisine yaptırmışlardı. O da böyle eve tam böyle uydu ahşaptan olduğu için. Perdeleri de bu şekilde rustik yaptırdılar. Şöyle göstereyim.
Yine buraya çok daha güzel uydu bu rustik perdeler. Daha hoş oldu. Bu koltuklarımız da bizim İstanbul'daki eski koltuklarımız. Onları da buraya getirdik. Burası böyle geniş olduğu için buraya gerçekten çok güzel uydular. Hatta dün gece biz burada yattık hepimiz. Çünkü şimdi göreceksiniz içeride sadece iki tane oda var. Şöyle normalde burası evin kendi ana giriş kapısı. Evden girelim, böyle yapalım. Evden girince bir solda bir sağda olmak üzere iki tane kapı var. Şöyle göstereyim. Biri burada, biri burada. Bir de karşıda bir tane kapı var. Şöyle bu odayı göstereyim. Burada böyle bir yatak odası var. İki kişilik yatak var. Annem oraya süpürgeye koymuş. Burada da böyle bir dolap var arkadaşlar. Dün zaten o dolabı size göstermiştim. Burada da küçük bir katalitik soba var. Ondan sonra burada da banyomuz var. Şöyle banyoyu da kabataslak göstereyim. Banyomuz da bu şekilde, çok fazla detaya girmeye gerek yok. Sonra buradan da salona ve mutfağa giriyoruz. Şurada kuzine sobamız var. Şurada bir tane sedirimiz var. Bu sediri biz yazlık için yaptırmıştık. Ama daha sonradan buraya getirdik. Burada değerlendirmek için. Burada da yine bir tane tekli koltuğumuz var. Bu bizim İstanbul'daki evimizdeydi. Onu da biz buraya getirdik. Burada bir tane masa var. Şu kapakları kapatayım. Burası da bizim mutfağımız. Şöyle minik bir mutfak var. Zaten köy evinde anca bu kadar. Bulaşık makinemiz yok. Bir de çamaşır makinemiz yok burada. İşte normalde yazlıkta olduğumuz için yazın buraya da hani böyle arada sırada fındık toplayacağımız zaman geleceğimiz için gerek duymamıştık. Ama işte malum <laughs> ihtiyaç oluyormuş gerçekten. Bulaşık makinesine değil ama çamaşır makinesine bu aralar ihtiyacımız oldu. Neyse ki idare edebiliyoruz. Burada da böyle küçük bir buzdolabımız var. Bunu annemler BİM'den almışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da buraya koymuşlardı. Burası için gayet ideal, minik boy. Şurada da böyle küçük bir dolabımız var. Bunda da işte böyle ıvırlar zıvırlar var. Şöyle göstereyim içlerini. İşte makarnalar falan var. Çaylar var. Şöyle altta da yine makarnalar var. Çaylar var. Burada da peçetemiz var. Böyle evimiz bu şekilde. Kuzine sobamızda da ekmeğimiz var her zaman. Bu sabah pişirdiğimiz ekmek hala daha duruyor. Bunu artık akşama da yiyeceğiz. Size böyle kısaca bir ev turu yapmış oldum. Köy evimizi seviyor musun?
Ben tabii seviyorum.
Evet. Tamam.
Kocam da yakın buradan görüyor.
Dedemin mezarlığı da şurada. Şu karşıda. Dedeme de böyle yakın oluyoruz. Bizim için bu güzel bir şey. Yani böyle bakınca onun da orada olduğunu görebilmek güzel bir şey. Böyle babaannem de bu arada kabakları böyle suya koydu. Böyle birazcık bekletecek sanırım. Baktım annem tepsi böyle ocağın üzerine koydu ve ısıtıyor. Anne ne yapıyorsun dedim. Tepsiyi böyle ısıtınca yapışmazmış dedi. Bir de böyle deneyeceğim dedi.
Ekmek yapışmaz. Mış.
Allah Allah. Nereden duydun bu bilgiyi?
Ya Annem yok yok, annem öyle yapardı.
Sosyal medyadan mı?
Deneyeyim bakalım yapıştırmayacak.
Ha.
Normalde bu tepsinin yapıştırmaması lazım ama yapıştırıyor.
Yapıştırıyor ama.
Bir de böyle deneyeyim bakalım dedim. Şimdi yağ koyacağız.
Bu arada tepsimiz küçük çünkü büyük tepsiler hem kuzinemize hem de diğer ocağımıza ikisine de olmuyor. Aslında olsa çok güzel olur ama ne yazık ki olmuyor yani. Şimdi akşam için ekmeğimizi de koyacağız. Şöyle kabaran bir hamurumuz var. Bunu koyacağız. Biraz da tepside mayalanacak değil mi anne?
Hı hı.
Ona.
Sobada yanınca koyarız sobaya. Burada da köfte hazırlayacağız yarın için.
O ne? Evet, şöyle koyalım. Size.
Bu hamur, tepsiye hamur koyma işini de ben yapacağım. Pınar yapacak yani.
Tepsiye hamur koyma işini de ben yapacağım. Şu yüzüklerimi bir çıkartayım. Getir bakayım. Yanmasın insan.
Bir şey olmaz. Ellerini ıslat. Şöyle bir karıştır.
Bismillah.
Al o kenardaki hamurları güzelce. Şöyle şuradan şöyle kestir. Elini bir daha ıslat.
Babanın çakmağı orada mı? Neyse o gün yakarım burada.
Getir ıslat elini. Öbürünü de ıslat. İki elini alacaksın onu şimdi.
Şu küçüğünü mü?
Hı hı. Toparla toparla toparla. Al şimdi onu. Hı. Tamam. Şöyle şöyle elinde şey yap. Heh.
Şunu çeksene ileriye.
Neyi çek?
Geriye çek görünsün.
Tamam koy şimdi. Hı. Ellerini ıslat. Açmaya çalışıyorum şimdi. Getir ıslat ellerini. Biraz yaydın mı gerisi kendisi yayılır zaten.
Bu şekilde yaydım. Şimdi kendisi böyle tepsiye iyice yayılacak. Ondan sonra da fırına vereceğiz inşallah. Bir de bu akşamki menümüzde mısır ekmeği var. Mısır ekmeği ve yoğurt bizim vazgeçilmezimiz. Şöyle annem 3 avuç koydu. Bunu da mı kuzinede pişireceğiz anne?
Evet.
Güzel olur mu bu kuzinede?
Üçüncü çekilmeyi çok güzel bir video fikri buldum anne.
Çok güzel oluyor.
Ne buldun? Anneme soru soracağız bizim hakkımızda.
Hı.
İşte atıyorum. Kim daha merhametli, kim daha sinirli gibi.
Hı.
Sonra babam Mert, Bahadır da tahmin edecek. Atıyorum Bahadır diyecek ki bence annem Seda daha sinirli demiştir. Gibi gibi. Aslında o üçü yarışacak. Ama kamera karşısında biz olacağız.
Enteresan. Şimdi ne kadar tuz koyacağım?
Ne yapıyorsunuz anne?
Bir avuç, yarım avuç kadar da tuz koydu.
Mısır ekmeği mi?
Şimdi bunu suyla yoğuracağız.
Aha.
Ve hazır.
Sütün var mı?
Yani benim hiç umudum yok.
Mısır ekmeğimizi pişti.
Hiç. Soğuk su koyarsa sen güzel olmaz ki.
Bazı şey olmaz.
Ne? Hadi olmaz zaten girişemez o kadar. Ancak biraz içi taş çıkarırdım.
Şimdi bu normal ekmeğimizi koyuyoruz.
Şimdi yaptım Pınar. Çek çek.
Tepsiye ben koydum.
Bir dakika, bir dakika.
Sıcak.
Tut aktardı.
Bu da pişsin.
Şunu bu tarafa getirsen.
Şimdi size şöyle menümüzü gösterelim. Burada fasulye var, kuru fasulye. Burada mısır ekmeği. Pilav. Burada yoğurt, mısır ekmeğiyle yiyebilmek için.
Bir şey söyleyeceğim. Hacı Sabancı şöyle bir fotoğraf getirmiş. Altına bir yazmış ki abi beni satın alsana ya ne olur.
Sonra burada da çorbamız var. Soframız da hazır. Şimdi akşam yemeğini yiyeceğiz. O zaman bize afiyet olsun. Babaanne, videomu sen kapatır mısın bu akşam?
Nasıl kapatacağım?
Biliyorsun. Öğretmiştim ben sana.
Babaanne korona manetta de.
Ha?
Korona manetta.
Ne demek o?
Sen de.
Söyleyemiyorum.
Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Allah rahatlık versin.
İyi geceler, Allah'a emanet olun.
<laughs> Allah hayırlı uykular versin.
Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenin.
Dua edin de, dua edin.
Dua edelim hep beraber.
Videoyu beğenin.
Fetih Suresini okuyalım.
De ki yaşıtlarım dışarı çıkmasın de.
Videoyu beğenin. Ha?
Yaşıtlarım dışarı çıkmasın de.
Yaşlılar hiç dışarıya çıkmasın. Bak burada ben ağlıyorum. Ben kaldım burada. Çok üzülüyorum inan ki.
Niye üzülüyorsun? Zaten dışarı çıkmıyordun babaanne.
Mert gidecek ya, çok üzüldüm.
Mert gelecek.
Niye?
Bize arkadaş da.
Ben buradayım.
He daha ben unutmuşum. Tamam tamam. Ya çok üzüldüm üçümüz kalacağız diye. Tamam.
Tamam, videoyu beğenin.
Bir de videoyu beğenirsiniz inşallah.
Kanalına abone olun torunumun.
Kanala abone olun. Pınar kanalına abone olun inşallah.
Yorum yapın.
Yorum yapın. Beğenin.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Bay bay.